Evet, son bölümde karşınızdayız. Adanaspor Bucaspor maçının özetini izleyeceğiz. Maç sonu röportajları canlı olarak sizlerle buluşturmuştuk. Maçın özetini izleyelim, yorumlayacağız.
Ve ilk düdük sesi maça ev sahibi ekip başladı. İki takıma da yürekten başarılar diliyoruz. İyi bir oyuncu Hakan Emre. Savunma derinde Luis Enrique'den hata ve Adanaspor adına bir şans olabilir. Kaleye son anda kaleci dönen top, gol pozisyonu. Şut ve gol! Adanaspor bir sıfırlık üstünlüğü yakaladı sevgili seyirciler. beşinci dakika ve skor bir sıfır. Büyük bir sevinç yaşıyor Adanasporlu oyuncular. beşinci dakikada geldi gol. Şimdi içeriye Zafer, etkili bir pas. Ceza alanı içi Zafer gol pozisyonu. Zafer vurdu ve bir bir. on sekizinci dakika. Kaptan Zafer Çevik attı. bir bir oldu. Sevinme sırası Bucaspor'da sevgili seyirciler. Taylan. Taylan'ın ortası Ricketts. Ceza alanı içinde yükseldi ama kafa vuruşunu yapamadı. Kafayla müdahale Adanasporlu oyuncudan Thiago'nun önünde kaldı. Şimdi Ümit içeride pas bekliyor. Thiago, Thiago vurdu out. Şimdi süratli Ricketts sıyrıldı. İkinci rakip ondan da kurtuldu ama açıyı kaybetti. Dönen top, tehlike geçmiş değil. Bir vuruş, gol! Bucaspor iki bir yapıyor durumu sevgili seyirciler Umut'la. otuz yedinci dakika. bir sıfır geriden iki birlik üstünlüğü yakalıyor Bucaspor. Emre. Emre açıyı düzeltti. Şimdi pas. Offside yok. Gol pozisyonu ve gol! Ricketts attı. kırk dokuzuncu dakika üç bir. Bucaspor farkı ikiye yükseltiyor. Adanaspor bir, Bucaspor üç. Ricketts da takımın en golcü isimlerinden biriydi ve beşinci golü bu sezon resmi maçlarda. Thiago, Thiago şık hareketler ve karar penaltı. Adanaspor penaltı kullanacak. altmış dokuzuncu dakika. Bucasporlu oyuncuların itirazı var. Durum üç bir. Adanaspor ikinci gole yakın. İşaret geldi. Thiago da topun üzerine doğru. Thiago dakika yetmiş. üç iki.
Top Adanasporlu oyuncularda, oyun devam ediyor. Orta geliyor ceza alanına, kafa dışarıya. Maçın kader anı. Adanaspor bu şansı değerlendiremedi. Ergin çok uygun durumda dışarı attı topu. doksan artı üçteyiz. Ve doksan dakika bitti. Bucaspor kazandı sevgili seyirciler. Maçın sonucu Adanaspor iki, Bucaspor üç.
Evet, üç ikilik maç. Bir başka detay, Bucaspor'un Adana beş Ocak stadında oynadığı son üç maçta on iki gol atmış, on iki gol yemiş. Geçen yıl geçen yıl Adana Demir maçı
Eşitliği sağlamış mı yani?
beş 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 dört iki üç.
beş beş, bu sezon beş dört yenildi. Şimdi Adanaspor'u üç iki yendi.
Ama ilk defa yendi.
Evet.
Tabii tabii.
Değil mi? İki mağlubiyeti var, bir galibiyeti var.
Yani geçen yılda geçen yılda geçen yılda deplasmanda Adanaspor'la oynadıkları maç sıfır sıfır bitmiş. Onu <laughs> liste dışı bıraktım.
Bugünkü maça geldiğimiz zaman yani hakkıyla kazanan bir Bucaspor olduğunu söylemeden geçemeyeceğim. Maçın başından sonuna kadar üstün oynadılar. Çok zevkli, çok çekişmeli, çok pozisyonun olduğu bir maçtı. Ama ilk gol yemelerine rağmen maçtan kopmadılar. Maçı alma duygusuna o kadar hakimdiler ki ben maç seyrederken dedim ki bu maç böyle bitmeyecek. Buca çok istiyor, çok arzu ediyor, çok iyi pozisyonlar buluyor düşüncesinde oldum. bir bir oldu, iki bir oldu, üç bir oldu ve üç iki oldu. E, iki golde e, Tolga'nın büyük hatası vardı. Ama şunu da anlayamadım ben. E, Ergin Keleşsiz başlamasına da bir anlam veremedim. En çok gol atan, çok süratli, çok kaliteli bir sporcuları varken onsuz başlaması da bir handikaptı, bir hataydı. Valla Bucaspor bugün hak ettiği galibiyete ulaştı. Adanaspor geçen hafta mağlubiyet, bu hafta mağlubiyet, e, kötü gitmeye devam ediyor şu anda iki hafta üst üste.
Bucaspor'dan başlamak istiyorum. Geçen hafta kaybettiğinde Kemal Hoca da istifa etmesini açıklamadan önce bu takım bir yerden sonra bu lige dönecek. Çünkü son dört beş maçta veriyordu.
Ama üç dört hafta evvel de bunun sinyalini veriyordu hocam. İyi oynuyordu. Çok de, özellikle deplasmanlarda.
Yani Samsun maçı, Ankara maçı, geçen haftaki maç hep iyi oynayıp
Evet. Evet, hep iyi oynayarak kaybediyordu.
kaybediyorlardı.
Çok iyi pozisyonlar buluyordu.
Şanssız bir şekilde tabii Kemal Hoca dayanamadı, istifa etmişti. Yerine, yerine yardımcısı geldi.
Normali de oydu hocam. Doğrusu da oydu. Orada da sıkıntılar çok hocam.
Çünkü beş maçtır galip gelemeyen bir takım var. beş maçta sadece bir puan aldı. Elde var ama Buca'da var.
Büyük bir sıkıntı var.
beşinci galibiyeti. Böyle üç dört maç kaybedip arada olmadık bir galibiyetler oluyor ama bunu bir defa hedefi aşağı değil yukarı yapacaklarsa biraz daha seri haline getirmeleri lazım. Çok genç bir takım. Yani takım kadrosu olarak bu P T T birinci Lig'deki en genç takımlardan Belki de en genci.
Evet.
Yani şu an tam ortalamaları hatırlamıyorum.
Yaş ortalaması
Kemal Hoca giderken ne dedi?
Yani
Benim beş tane doksan beş doğumlu banko oynayan oyuncum var dedi ki.
evet. Hoca telaştan seksen beş dedi o gün ama <laughs> olsun doksan beşti.
seksen beş dedi ama doksan beşi anlattığını hepimiz biliyoruz.
Çok
Adanaspor'da bir tek Thiago istedi hocam. Maçın başından sonuna kadar çok istekli, çok arzuluydu ama ona ayak uyduran olmadı hocam.
ama son üç dört maçtır çok istekli arzulu bir Thiago var. Ya
Bir Erkin, Ergin olabilirdi. O da olmayınca
şimdi Ümit'le başladı. Ümit'le başladı. Kadro tercihini öyle kullandı. Ümit de şimdi sonuçta çok yetenekli golcü bir oyuncu. Geçen sene devre arasında tavşanların ama dediğin gibi formda gol atan bir oyuncu var.
ama hocam sezon başından beri gollere baktığımız zaman hep Ergin atıyor hocam. Formda bir oyuncu var yani.
Yani o hocanın
Çok çabuk süratli, geçen hafta penaltı almış. Yani hakikaten hakkıyla oynamış bir futbolcu var. Ona o görevi vereceksin, o formayı vereceksin.
evet yani Adanaspor'un da bir yerden sonra bazı sıkıntıları açıp devre arasında takviye yapacakları bir gerçek.
Seyircilerde de bir eksiklik gördüm hocam.
Hala bundan önceki ama bundan hemfikiriz.
Eski taraftarın olmadığını gözlemliyorum. Hemfikir miyiz?
Bir de şöyle bir şey var. beş altı hafta önce seyirci grubu protesto
Bir tribün protestosu vardı.
Hala devam ediyor mu acaba?
olayı başlamış. Hala sanki devam ediyor. Çünkü biz o özellikle kale
Sanki gelmiyorlar gibi bir tepki var gibi değil mi hocam?
Yani asıl asıl grup Turbeyler grubudur.
arkasına Turbeyler grubu bir defa full dolduruyordu o kale arkasına.
Turuncu beyaz.
Onların olmadığını görüyoruz galiba. Onlar yok galiba.
Boş, orası boş.
Hala o kırgınlık devam ediyor.
Boş. Kapalıyı tam göremiyoruz ama karşı taraf onların olduğu yer hala boş. Bucaspor hayatı bir üç puan kazandı. Adanaspor da hem seyircisiyle hem devre arasındaki biraz takviyeyle hak etti.
Çok değerli bir üç puan. Ama hak etti hocam bu galibiyeti. Bu da bir gerçek.
Bu takım bir yerde döneceği belliydi. Kısmet Adana'ya patladı.
Ee, bu arada Gökhan'la ilgili Karşıyaka'daki oyuncuyla ilgili mesaj geldi. Sakatlığı yarın M R'dan sonra belli olacakmış.
Ya maçın başında daha orta sahayı biraz geçtikten sonra düştü yani rakipten olan bir şey değil, olabiliyor.
Ama üzüldük tabii.
Yani koşarken bile insan yere sert basıyorsun.
Ya adalesinde yırtık vardır hocam.
Büyük ihtimal çok
Evet.
Adalesinde yırtık vardır.
acı çekti yalnız.
Ee, bir tane pozisyonumuz var.
Çok acı çekti.
Onu görelim. Penaltı pozisyonu sanıyorum hocam. Evet.
Ya bunda Thiago akıllı hareketlerle girdi. Umut'la karşılaştı. Umut'un ayağı bana göre yerde sabit duruyor gibi. Sanki Thiago mu kendini ona takıyor, Umut mu çelme takıyor?
Hocam sanki vücuttan ayrı değil mi hocam?
Ortada bir hareket. Hakem. Hı?
Sağa açılmamış mı ayak?
Şuradan daha net belli hocam.
Ayak sabit. Sağ ayak yerde. Penaltı yapacak ayak.
Ama vücudun düzeninden ayrı mı?
Şimdi hocam ama Um- Umut'un Umut'un hiç hamlesi yok hocam.
Yani
Bak Umut'un ayağı duruyor.
ama
Sabit duruyor hocam.
Ha, evet.
Kendisi Thiago takıyor. Bak kendi taktı şu anda.
hayır.
Görüyor musunuz?
Yani şimdi vermiş vermeyi tercih etmiş. Arada bir temas var. Vermeyebilirim dersen vermeyebilirdi ama verme yönünde.
Sen verir miydin hocam?
Ya ben vermezdim.
Verilecek bir pozisyon da değildi hocam.
Volkan Bayarslan.
O verme hakkı vermek olarak seçti Volkan.
Yok hocam, çok kolay bir penaltı
Son bir soru bu maçta.
Yani
verilmiş hocam.
Bu iki takımın içinde Umut Gündoğan her geçen gün performansını sürdürüyor.
müthiş. Evet.
Gerçekten tebrik edilmesi gereken isimlerden birisi Bucaspor kadrosunda.
Ben ben bir de bu Ricketts bana çok enteresan bir oyuncu geliyor. Takıma geç katıldı. Geçen hafta da herhalde milli maçtan mı geç döndüğü için bir kere oynatmadı yorgun diye. Enteresan bir oyuncu. Yani o da bu Buca'ya çok şey verecek gibi duruyor.